Kanalımıza hoş geldiniz. Ömer Alp'in yeni oyun arkadaşı su kaplumbağası. Adını Topsa koydu. Ömer Alp. Ömer Alp. Böyle güzelce çevirelim. O taşı yere koy. Ağacın üzerine koyma istersen.
Acı koydum.
Tosbağını seviyor musun?
Topsa.
Aa bak ne güzel yüzüyor değil mi?
Topsa.
Koy yüzsün anneciğim. Biraz yemek ver istersen.
Yemek. Yemek.
O taşı ağacın üzerinden alalım mı?
Taş dolsun. Taşık. Tara.
Ömer Alp hayvanları çok seviyor. Ömer Alp'in 2 tane balığı, bir tane kedisi ve 15 tane tavuğu var. Bu da yeni arkadaşımız su kaplumbağası. Bırak oğlum, canı uf olur anneciğim, canı yanmasın. Koy yüzsün. Heh. Koy yüzsün. Bu ne anneciğim?
Su kaplumbağa.
Su kaplumbağası. <laughs> O bak dedim sana taş düşer diye. Bak taş düştü. Hadi koy kaplumbağanı suya. Bu su kaplumbağası, suda yüzmesi gerekiyor.
Su kaplumbağa. <laughs>
Ama göremiyoruz ki su kaplumbağasını böyle elini.